Zeyd çok eski dönemlerde yaşayan Umeyr adında bir kuşu olan küçük bir çocuk. Bir gün Zeyd'in Umeyr adındaki kuşu vefat ediyor, ölüyor. Tabii ki buna Zeyd çok üzülüyor. Çok büyük üzüntüye kapılıyor. Zeyd'in bu Umeyr adındaki kuşunun öldüğünü duyan büyük bir zat çok üzülüyor. Ve bu üzüntüsüyle kalmıyor, gidiyor Zeyd'e başsağlığında bulunuyor. Gidiyor Zeyd'in evine, Zeyd'in kapısını çalıyor. Girmek için müsaade istiyor. Zeyd'in yanına oturuyor. Zeyd diyor, senin diyor küçük bir tane kuşun vardı Umeyr adında. Ne oldu ya bu kuş diyor sahi. Nerede diyor, getir de bir sevelim. Biliyor tabii ki. Kuşun öldüğünü biliyor ama ondan duymak istiyor. Zeyd üzüntüyle diyor ki, Umeyr öldü. Ben de ondan dolayı sokağa çıkmıyorum diyor. Tabii ki bu zat hemen Zeyd'i alıyor, başını okşuyor. Zeyd'e başsağlığında bulunuyor ve bununla da yetinmiyor. Alıyorlar Umeyr'i, götürüyorlar. Hemen evlerinin önünde küçücük bir toprak eşeleyip Umeyr'i oraya gömüyorlar ve Zeyd bundan çok büyük mutluluk duyuyor. Peki bu Zeyd, bu Zeyd'e gelen başsağlığında bulunan büyük zat kimdir biliyor musunuz? Kimdir? Kim olabilir?
Hazreti Hazreti Muhammed.
Kim olabilir? Tabii ki Hazreti Muhammed. Güzel işlerin, hayırlı işlerin, doğru işlerin, en iyilerin, en özellerin insanı. Yaptığı hiçbir işte kusur bulunmayan tek insan. Hazreti Muhammed hassas, özel, her insanın ihtiyacına yönelik davranışta, sözde bulunmuş tek kişi Hazreti Muhammed. Küçücük bir çocuğun kuşunun öldüğünü duyup ona başsağlığına gidecek kadar hassas olan Hazreti Muhammed. Ve bu Hazreti Muhammed kimdir biliyor musunuz? Sizin peygamberiniz. Sizin peygamberiniz. Ve bu Zeyd'in olayı gibi ne olaylar, ne hatıralar var Peygamber Efendimizin insanlara örnek teşkil ettiği. Peygamber Efendimiz işte bugün Mevlüt kandilinde bugün doğdu. Biz işte bugün ondan dolayı bir araya geldik. Peygamber Efendimizin doğumunu hatırlamak için. O doğdu diye kainatın sahibine, kainatın sahibi kim? Bizleri yaradan kim?
Allah. Allah şükretmek için niye geldik buraya biliyor musunuz? Biz sizlere bugün ikramlarda bulunacağız. Niye biliyor musunuz? Allah'a şükür etmek için bize çok güzel bir peygamber gönderdin. Örnek teşkil eden bir peygamber gönderdin. O olmasaydı hayatımız bu kadar güzel olmazdı demek için geldik buraya. Peygamber Efendimizin doğumunu hatırlamak işte Allah'a şükretmektir aynı zamanda. Şimdi Peygamber Efendimizin doğumunu ve birkaç tane hatırasından bahsettikten sonra Peygamber Efendimizin en özel akrabalarından bahsedelim. Peygamber Efendimizin annesinin adını bilen var mı? Var mı? Söyle bakayım. Ne? Değil. Sen? Ne? Amine. Versiyonları var tabii. Günümüzde Emine diye de kullanılır ama o dönemde Amine'ymiş. Peygamber Efendimizin annesinin adı Amine. Peki babasının adını bilen var mı? Söyle kızım. Maşallah. Abdullah. Peki bir de dedesi var. İki insandan bahsedeceğim onun dışında. Dedesi ve amcasından. Dedesinin adını bilen var mı? Hep kızlar kaldırıyor. Allah Allah.
Hocam ben kalktım aslında.
Kızlar kaldırıyor bütün parmakları. Bir tane erkek kaldırsın. Bilmiyor musunuz dedesinin adını? Hadi. Abdülmuttalip. Aferin. Dedesinin adı da Abdülmuttalip'miş Semih, değil mi oğlum? Biliyorsun. Arkadaşlarınız hepsini biliyor, ezbere biliyor. Abdülmuttalip'miş dedesinin adı da. Peki dedesinden neden bahsettiğimi amcasından bahsettiğim zaman söyleyeceğim. En zor zamanlarında dedesi Peygamber Efendimiz'e sahip çıkmış. Muhammed ismini dedesi koymuş ona. İlham ile koymuş. O zaman Muhammed diye bir isim hiç kullanılmamış. Yokmuş. Herkesin huzurunda adını Muhammed koymuş. Tabii ki dedesi de vefat ettikten sonra Peygamber Efendimiz sahipsiz kalmış. Ama dedesi vefat etmeden önce bütün amcalarını toplamış, demiş ki sizler arasında kura çekeceğim. Bir taneniz Muhammed'e sahip çıkacak. Onu koruyacak, kollayacak. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizin hayatındaki en özel insandan bahsedelim. Amcası Ebu Talip. Aferin, bak biliyorsunuz. Ebu Talip'ten bahsedeceğim. Ebu Talip Peygamber Efendimizin en zor zamanlarında hep ona destek olmuş, yoldaş olmuş, arkadaş olmuş, hep onu desteklemiş. İnsanlar ona kötü davranırken önlerinde durmuş, kimsenin ona zarar vermemesi için elinden geleni yapmış. Bu kadar bahsettikten sonra Peygamber Efendimizin hayatından örnekler de verdikten sonra sonra şöyle yapalım. Peygamber Efendimiz'e Selam gönderelim. Peygamber Efendimiz'e selam gönderildiği zaman Peygamber Efendimiz o selamı alır ve karşılık verir. Hepiniz anne ve babalarınıza güzel sözler söylüyorsunuz değil mi? Mesela canım diyorsunuz, aşkım diyorsunuz, balım diyorsunuz, tatlım diyorsunuz değil mi? Herkes güzel sözler söylüyor. E biz Peygamber Efendimiz'e güzel sözler söylemeyelim mi? Adı geçtiğinde bir şey söylemeyelim mi? Sıradan bir insanmış gibi ya Muhammed böyle mi diyelim? Demeyelim. Ona selam gönderelim. Çünkü o diyor ki bana selam gönderildiği zaman selamı alır, karşılıksız bırakmam. Hemen diyor ona cevap veririm. O selam verirse hayatınız güzelleşir. Dersleriniz güzelleşir. Başarılı olursunuz. Onun örnek ahlakıyla ahlaklanırsınız ve çok güzel yerlere gelirsiniz. Ahmet İshak gel. Arkadaşlarına salavat-ı şerife getirtir. Tekrar edin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
Şimdi Peygamber Efendimizin hayatından örneklerde bulunduk. Bir de onun güzel sözleri var. Arkadaşlarınız bu sözleri tek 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 ezberlediler. Bunların ezberledikleri bu sözlerden, yani Peygamber Efendimizin sözlerinden, yani hadis-i şeriflerden duymak ister misiniz? Evet. Mesela Furkan söylesin. Ne?
Her duyduğunu başkalarına aktarması kişiye günah olarak yeter.
Rana söylesin. Veren el alan elden üstündür. Yusuf söylesin.
En hayırlınız Allah, en hayırlınız ailesine en çok faydası olandır.
Bak çok güzel. En hayırlınız ailenize en çok faydası olandır. Bak bana sana ona buna demiyor. İlk önce annene babana fayda sağla diyor. Peygamber Efendimizin bütün sözleri özel, güzel ve değerli. Al, hayatına yansıt, bütün sıkıntılarından kurtul. Başarılı olmak istiyorsan onu örnek al. Şifa bulmak istiyorsan ne yiyip ne içtiğine, nelere dikkat ettiğine bak Peygamber Efendimizin. Al hayatını kopyala, dünyada mutlu ol. Şimdi zemzem sularınızı alacaksınız, lokumlarınızı alacaksınız. Zemzem suları çok önemli. Bakın bir şey söyleyeceğim. Bak, bak bu çok önemli. Bunu söyleyeyim hemen gidin. Biz Müslümanız değil mi? Dinimiz İslam. Bizim dinimizde olan her şeyin bilimsel bir açıklaması var. Yani zemzem suyu şifadır. İç. Niye? Demiyoruz. Bu zemzem suyunun şifa olduğunu İslam dinine inanmayan adamlar dahi ispatlamış. Amerikalı bilim adamları kendi insanlarına demişler ki için bunda şifa var. Bu bağırsakları temizliyor.
Peygamber Efendimizin diyarından gelen bir su. Bağırsakları temizliyor. Biz Müslümanlar, Müslüman olduğumuz için, Peygamber Efendimizin diyarından geldiği için, şifa olduğu için içiyoruz ama bir de bilimsel tarafı var. Bağırsakları temizliyor. İçerken dua edin ve dua ederek için lokumlarınızı alın. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Haydi.
On sekiz bin aleme server olan Muhammed, otuz üç bin ashaba serdar olan Muhammed, yokluğa yoksulluğa kanaat eden Muhammed, asi.